Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün aracın bu akşam mazota bir bir buçuk lira gibi bir zam gelecekmiş. Öğrendim hemen, dedim bir depoyu fullleyeyim ya. Değil mi? Mazotumuz full olsun. Araç bizi yolda bırakmasın. Sonuçta bu bizim ekmek teknemiz. Gözümün önünde uyuşturucu sattılar ya. Yuh yani ya. Ya oluyor ya, oluyor. Böyle şeyler Bağcılar'da oluyor. Temiz mahalle değil ki, pis mahalle yani. Arkadaşlar depoyu fullüyoruz. İlk depoyu fullledik video. Sıra yok, bomboş, iki dakikada fullleyeceğim. Bunun depo kapağı hangi taraftaydı acaba? Arkadaşlar depomuzu da fullleyelim. Şurası başım. Ne oldu ki? Araba az önce bir şey yaptı da anlamadım ne oldu. Bir tırnak var da. Kartımız nerede? Burada. Arkadaşlar bir de bizim bir arkadaşlar vardı. Onların isimlerini söyleyecektik. Ee, Pezevenk Eray, Pezevenk e, Emir. İkisi benim arkadaşım olur. İyi çocuklardır. Bir de Recep var. O da bizim küçük enişte. Şimdi izliyordur. Arkamdan küfür bile ediyordur. Ben onu tanıyorum. Ha, tamam. Ay fulle.
Şunun ödemesini yapalım. Kapımızı da kilitleyelim. Arkadaşlar siz biraz bekleyin. Ben size fişi falan da göstereceğim. Videoyu burada biraz e, atlarım ben zaten. Keserim. Arkadaşlar mazotun litresi. Şu an benim araç kaça fullleyecek? E, siz görüyor musunuz bilmiyorum ama durun bir saniye sabitleyeyim. iki yüz lirayı geçti. E, araç iki yüz şey üç yüz liraya falan fullüyor benim bildiğim. Şimdi göstereceğim size tekrardan. Depo atsın. Bir saniye. Pompa atsın da bir bakalım kaça fullleyecek. Ha, attı, bakalım kaça fullledi. üç yüz on bir lira. üç yüz on bir liraya fullledik. Ama ben daha diyeceğim üç yüz yirmiye falan tamamlasın. Buradan videoyu devam ettireceğim birazdan. Arkadaşlar depoyu üç yüz yirmi liraya fullledim. Ha ha ha. üç yüz yirmiye fullledik arkadaşlar. Az bir mazotumuz vardı. Çok yoktu öyle. üç yüz yirmi lira. İşimiz de burada. Aynen. Arkadaşlar dedim bir varil varsa varile de biraz koyacaktım. Bulamadım yani, bir lira da dedim beş yüz liralık alayım. Keşke getirseydim kutu. Benim daha bir sürü işim var ya. Arkadaşlar depoyu üç yüz yirmiye fullledik. Mazota yani on iki lira mı ne oluyor? on iki, on üç lira oluyor herhalde bu akşam mazot. Şu an on bir küsür lira. on bir nokta altmış lira mı öyle bir şey? Öyle bir şey olması lazım ya. Ya üf. Dayı diyor ben araya gireceğim. Hadi gel gir. Devam et dayı, devam et, devam et, devam et.
Mazot da full olunca ayrı oluyor ya. Ben bunu bu akşam bir video... Aa ben unuttum video çekmeyi ya. Ya keserim oradan aynen. Güzel bir kesinti yaparız. Aa, bastım. Sara sara gidiyor koçum ya. Arkadaşlar aracı satabiliriz. Otomatik bir araç arıyoruz. Bak, otomatik Connect bulursak Titanium X tabi. Ekranlı. Kör nokta sistemi, şerit takip falan var onda. Onu alacağız. Bu da güzel ama aa ben şeye gidecektim. Ulan var ya bugün bir sürü işim var, hepsini unutuyorum ya. Şimdi buradan da gidiliyor aslında. Koskoca transporter geçti. Ben mi geçemeyeceğim ya? Bir dakika bekle lan. Bekle. Pezevenklik yapma. Benim araç da aynaydı. Mazot full. Şimdi babam diyecek ulan bir tırnak attı bile. Ulan bu araba gavur gibi yakıyor ya. Vallahi bir tırnak attı. Allah'ım ya bu araba nasıl yakıyor ya. Lan daha petrolden mahalleye gelmedim ya. O yüzden arkadaşlar biz bu aracı satacağız. Çok yakıyor. Araba var ya. Range Rover'a biniyorum sanki ya. Var ya bir buçuk milyondan fazla yakıyor ha. bir lira yakıyor. Rahat bir liranın üstünde yakıyor. Zaten artık kalıyor bile bir lira yakıyor. Son olan mazot kurlarından dolayı. Ya bunların şoförlüğüne tüküreyim ben. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim ben. Mazot olunca çekiyor. Değil mi? Çakal. Ulan çakal Ford. Bastım. Buga bekle bekle. Hop. Dip gazı. Hemen alıyor da. Bir de üçte. Şurada bir videoyu bitirelim. Arkadaşlar kanal şey bir dakika bir dakika isimlerini söyleyeyim. Emir, e, Eray bir de Recep. Arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.